Ne oldu? Ne konuştunuz annenle?
Ha öyle dün geceyle ilgili. İşte dikkat et. Canını sıkma falan.
Yani şimdi deşmek istemiyorum ama bu doktor meselesi ne oldu?
Hallediyorum ben onu. Konuştuğum doktor takvimini ayarlayıp İstanbul'dan gelecek. Artık o ne derse. Ona göre bir yol belirleyeceğiz.
Anladım. Yanlış anlamıyorsun değil mi? Şimdi annen de mutsuz, rahatsız ya bu durumdan. Ben ondan diyorum.
Ya yanlış anlar mıyım ben hiç? Sen merak etme. Halledeceğim ben. Tamam. Hadi ben bir üstümü değiştirip çıkayım.
Tamam, aşağıdayım ben, yolculayacağım seni.
Tamam, tamam.
Öyle kapı arkalarından laf dinlersen istemeyeceğin şeyler duyarsın inşallah.
<clears throat> Reyyan! Reyyan!
Annem. Gel içeri buyur.
Reyyan Allah aşkına benimle hiçbir şey yokmuş gibi normal normal konuşma.
Annem. Ne oluyor annem? Gel şöyle. Tamam bak benim de içim rahat değil ama yapma böyle ne olur.
Nasıl yapmayayım kızım? Evladımın öleceğini bile bile.
Anne. Sessiz ol biraz ne olur bak Miran evde.
Haydi git çantanı al gel. Doktora götüreceğim seni.
Ne doktoru?
Başka bir doktordan randevu aldım. Burada bir çare bulamazsak bir bahaneyle İstanbul'a gideceğiz.
Ya zaten eski doktorum danışmıştı hocalarına. Annem bak ben seni anlıyorum.
Anlamıyorsun Reyyan. Anlamıyorsun. Daha doğmamış evladına analık edeceğim diye kendi evlatlığını unuttun. Yapma kızım. Bak ölümü gör yapma. Bir anaya evladın sen yaşarken toprağa girecek demek ne demek? Ne demek?
Tamam.
Reyyan, ben bir köşede oturup senin ölümünü izleyemem. Yapamam kızım, elim kolum bağlı, duramam. Duramam Reyyan.
Tamam. Sessiz tamam tamam gideceğim. Nereye dersen geleceğim seninle tamam mı? Tamam Miran'ı bir uğurlayayım gideriz.
Ay, haydi.
Hanımım size mektup var. Azat ağamdan.
Ama söz vereceksin bana. Eğer bu doktor da aynı şey derse bebeği aldıralım demeyeceksin tamam mı?
Ya bunun sözü mü olur Reyyan? Ya delirtme beni. Sen kendinden nasıl vazgeçersin kızım?
Ya anne.
Oğlum bu arabayı getirsenize benim.
Babam?
Babam ne oldu, niye konuşmuyorsun benimle? Bir kusurum mu oldu?
Ya kızım tamam konuşturma şimdi beni. Annenle siz bakın işte haydi.
Babam.
Kızım ne söyleyeyim istiyorsun Allah aşkına ya? Ha? En mutlu gününde sarılıyorsun Azize'nin boynuna, babaannem diyorsun. Benden daha ne duymak istiyorsun ya? Sen beni zaten yok saymış olmuyor musun kızım?
Babam.
Hazar Bey.
Ya ben biliyorum, ben tanımıyor muyum seni kızım? Ben büyüttüm seni, tanıyorum. Sen sen sevmezsin, küslük sevmezsin, mutsuz olursun, kötülük sevmezsin sen, mutsuz olursun. Ya biliyorum ben seni, biliyorum. Ha?
Ne oluyor ya?
Miranda öyle. Ben biliyorum ya siz artık bitsin gitsin istiyorsunuz bir iş. Tamam eyvallah, eyvallah bitsin, tamam kabul. Ama yani affetmek başkadır. Baş tacı etmek başkadır ha. Azize'yi babaanne bildiğiniz yerde ben yokum. Anladınız? Oğlum hadi getir şu arabayı.
Beni bu evden göndereceksin ha Reyyan.
T- tamam artık ben diyeceğim dedim. Mevzu kapandı ya, uzatmayın artık ha, tamam.
Asıl sen uzatma artık Hazar Bey. Örnek olacağın yerde kendi evlatlarına mı tavır yapıyorsun? Bu insanlar neler yaşıyorlar, neyin mücadelesini veriyorlar biliyor musun sen? Ettiğin laflara dikkat et. Sonra çok pişman olursun. Bugün değilse de yarın sonra dersin ki...
Anne.
Dur hele. Ne demek istiyorsun? De hele bakayım de.
Zehra ana ne diyorsa haklı baba. Yüklenme artık Reyyan'a. Ya bu nefret bize zarar vermekten başka ne verdi de biz devam ettirelim? Sen söyle. Hadi gözünü seveyim bırak artık şu işi.
He oğlum he. Hepiniz doğrusunuz, ben yanlışım ya.
Ne oluyor yahu, ne oluyor? Sesiniz daha yukarılara geliyor. Eğer Azize Hanım yüzünden kavga ediyorsanız yapmayın, ne olur dayanamıyorum artık.
Ha, bak, bak burada beni tek anlayan kişi Dilşah'tır ha. Ama şimdi biz sizin gibi düşünmediğimiz için Azize hakkında biz kötü oluyoruz değil mi? Ben anlayışsız oluyorum. He oğlum ananda ne oluyor işte biliyorsun.
Eğer Azize yüzünden size yaşattıklarından ötürü bu hale geldiyseniz yapmayın ne olur. Ben huzurunuzu bozmak istemem. Ben, ben giderim.
Annem sen ne diyorsun şimdi? Ya dediğin laf mı?
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Gitmesi gereken, uzak durması gereken belli ama işte ne diyeyim ya. Onu da baş tacı ediyorsunuz ya. Canınız sağ olsun ya.
Yok artık ya. Hazar Bey, bu kadın hepimizin merhametiyle oynuyor.
Annem tamam. Tamam.
Tamam şöyle.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.